Ebru Terzi.
Hakan Terzi.
Bu serüveni işte evlendik. Bir sene geçti. Çocuğumuz olmadı. Benim yengem Seval Hanım sayesinde çocuk sahibi olmuştu. Şu anda on beş yaşında falan o da, on dört on beş yaşında. Ben onun vesilesiyle Seval Hanım'la tanıştım. Bir denememiz oldu. Olmadı. İkinci denemeyi yaptık. O da olmadı. Ondan sonra biz ara verdik. dört sene aramız oldu. Ondan sonra başka doktora gittik. Bir sene boyunca iki kere tüp bebek tedavisi gördük. Yine başarısız sonuç aldık. Sonra yine doktora gittim. Kist vardı. O zaman da kistim vardı. Doktor hiç ilgilenmedi benim kistlerimle. Sonra ameliyat oldum. Ee, ondan sonra dedim ki Seval Hanım işin ehli. Yine dedim Seval Hanım'a geleyim. O beni güzel halleder, her şeyini yapar. Ondan sonra tedavilerimize başladık. Çok şükür ikiz <laughs> sonuç aldık. Kalp atışlarını duyduk, dinledik. Çok güzel. İlk defa böyle bir şey yaşadık. yüz yıl üstüne iki tane bebekle inşallah Allah nasip ederse kavuşacağız. Benim bir de şey A M H'ım sıfır nokta beşti, yani otuz üç yaşında gittim. sıfır nokta beş sonra bir çıktı ama işte herkes olumsuz konuştu. Seval Hanım dedi zor başaracağız İnşallah dedim. Ondan sonra Allah'ın izniyle de oldu. Bana şey dedi, sen gençsin. Hani hücrelerin yenilenir, umutsuz olmaya gerek yok. Bir tane yumurta olsa da yeter. Ama üç dört tane falan toplandı. İki tanesi de büyük başarı yani bizim için. İlk defa aldık işte sonuçlarımızı.
Yani ümidimizi kaybetmedik ve sonunda ikiz bekliyoruz. İnşallah kucağımıza alırız.
Amin.
Seval Hanım'a teşekkür ediyoruz çok.
Kalp atışlarını duyduğunuzda neler hissettiniz? İlk o sesi.
Ya tarifsiz. Kesinlikle tarif edilemez.
Allah herkese nasip eder inşallah. Bize de nasip eder. Sonuçta da yeni, iki aylık oldu, sekiz haftalık. Kimse ümidini kaybetmesin, elinden geleni yapsın. Nasip de varsa olur, yüzde yüz diye bir şey de yok. Bu oyuncak bebek olsa herkes gider alır ama hani iyi yere gitmek de önemli, iyi ekip önemli. Seval Hanım da çok iyiydi, ekibi de çok iyiydi. Herkes bize ilgilendi, sorularımıza cevap verdi, hemen dönüş sağladılar. Hani korkmadık, şey yapmadık, rahatsız olmadık. Acaba mı olmadı? Zaten yengemden olumlu sonuç aldığımız için olacağına da inanıyordum. Hani olmasa da derdim ki en azından elimden geleni yaptım. Buraya gittim, hani iyi yere gittim. Gözüm arkada kalmazdı yani. Kalmadı da çok şükür. Allah da yüzümüze güldü. <laughs> Çok şükür.
Olmasaydı da devam edecektik yine.
Aynen.
Seval Hanım'ın dediklerinin hepsi doğru çıktı. <laughs> Biz o zaman ameliyat demişti. Dışarıda ameliyatı yaptırdığımız için bizi yanılttılar. Ee, var olan şeyi yok dediler. Ee, evet.
Tüplerini aldır demişti bana Seval Hanım. Ben devlet hastanesinde ameliyat oldum. Tüplerinde bir şey yok. Açtık, kapadılar beni. Hatta böyle biraz sıkıntılarım da olmuştu. E, bu en son gittim, yeni gittim işte dört beş ay oluyor mu bilmiyorum. iki üç ay önce belki de. Onunla doktor yine devlet hastanesi tüplerimi almayı tavsiye etti. Onu aldırdım. Öyle de geldim. Yineden kist oluşacaktı ya. O kadar çabuk çalışıyor ki yeniden kist olacaktı. Hatta böyle şey yaptılar. Bir küçük bir operasyon geçirdim yine burada. Süpürdüler kistlerin kalıntılarını, şeylerini. Ondan sonra dedi ki hemen tedavi yapmamız lazım. Yoksa bu kistler durmayacak, artacaklar. Çocuk lazım dedi. <laughs> Hemen hemen arkasından yaptık. Çok şükür de oldu yani.
Yani Seval Hanım'ın beş sene önce dediği yine aynı çıktı.
Böyle.
<laughs> Ve beş sene önceki, yani şöyle söyleyeyim, o operasyonu burada yaptırmış olsaydık belki beş sene önce çocuğumuz olmuş olacaktı.
Aynen.
Ama nasip bugüneymiş.
Aynen.
Yine döndük dolaştık, <laughs> buraya geldik.
Aynen.
Güvendiğimiz yere. Yani sonuç ortada.
İnşallah ikizlerimize kavuşuruz. Allah herkese nasip etsin. Vazgeçmeyin, devam edin.
Evet, birbirinize destek olun.
Evet.
Ümidinizi yitirmeyin. Biz yitirmedik ve hani bu o, bu sonuçtan da olumsuz yanıt alsaydık yine devam edecektik. Ama olumsuz yanıt almadık ve ikizimiz olacak. İnşallah kucağımıza alacağız.
İnşallah. <laughs>
<laughs>